Ben ne yaptım böyle?
Aa, yardım edin!
Size söylemiştim, bu beş kafa büyük bir başarı.
Olamaz. Neden başımıza bunlar geldi?
Yardım edin Hayatımızı kurtarmanın bir yolu olduğundan eminim.
Yardım edin!
Elbette var. Kaçın!
Lütfen size yalvarıyorum, bizi açın.
Canını seven kaçsın.
Hayır! Hadi kaçın.
Yalvarmak bir işe yaramaz. Buradan çıkman gerekiyor.
Ha?
Aptal olma.
Aa, yardım edin!
Aa, hayır. Hey sürüngen kılıklı! Ateşe karşı ateşle savaşma zamanı. Kırmızı gözlü saldır! Aa, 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 aa,
Troy, iyi misin?
aa, sayılır.
Bekle. Kapsül canavarı oyunda. Beş başlı ejderhayı yenmenin tek yolu onu ışıktan yaratıklarla yok etmektir.
Harika. Bunu şimdi mi söylüyorsun?
O zaman elimizde ne kadar ışık canavarı varsa hemen oyuna çağırmamız gerekiyor. Tristan, şimşek ejderhayla saldır ve Thea, sen de Seyyaryu ve Mutlu Aşığı ve cadını kullan.
Kapsülü yükle. Ateş!
Hadi şunu dümdüz edelim.
Tam arkandayım.
Şimşek gücü saldırısı.
Keskin alev saldırısı. Parlayan asa saldırısı.
Thea, dikkat et.
Aa!
Şimdi şimşek ejderha. Ateşi biraz canlandır. Şimdi. Aa, aa,
Aa!
Ha?
Aa!
aa, aa, aa,
Aa! Aklım bir plana ihtiyacımız var diyor.
aa.
Ha?
Ayaklarımsa kaçmamız gerektiğini söylüyor.
Thea, Tristan dikkatli olun. Şimdi tekrar deneyelim, ne dersiniz çocuklar? Ha.
İyi atıştı.
Aha. <laughs>
Aa!
Hiçbir işe yaramadı bu.
Ama bu kılıç onları yok etmeliydi. Belki de yanlış kullanıyorumdur.
Aa!
Aa!
Dikkat edin.
Aa!
Ah!
Aa!
Aa!
Yugi, iyi misin?
Ah! Hemen düzelirim. Beni diğerleri endişelendiriyor.
Aa!
Birileri çok geç olmadan bu köylüleri korumalı çocuklar.
Yardım edin.
Pekala. Siz şu sürüngen beşliğiyle ilgilenin. Biz bu insanlarla ilgileniriz.
Dikkatli ol.
Hah. Bu yaratığı yok edemesem de en azından bu köyden mutlaka uzaklaştırmam gerekiyor. Ah!
Nereye gidiyorsun?
Ah! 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 Ah!
Dayanmalısın.
Kutsal varlık, lütfen beni duy.
Seni duyuyorum ama bana Joey de lütfen. He?
Ah! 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 Ah!
Yugi, hayır.
Yugi, hayır.
Sana yalvarıyorum. Bu yabancının bizi zalim beşliden kurtarmasına yardım et. O seçilmiş kişi olduğunu ispat etti. Artık elinde Tanrı'nın kılıcı var.
Evet, lütfen bu genç adama zaferin yolunu göster.
Ah! Ah!
Yugi'yi kurtarmalıyız.
Lütfen ona yardım et.
Ah!
Ah. Bu da ne böyle?
Evet, bu ışık da ne?
Hey, şuna bakın. Bu mavi gözlü beyaz ejderha değil mi? Sanırım bu insanlar yüzyıllar boyunca buna tapmış.
Ah. Kutsal ejderha, lütfen gücünü bana ver ki bu işi birlikte halledelim. Ah. Ah.
Aa, şuna bak.
Bu olabilir mi? Kutsal varlıkla birleşebilir mi?
İşte başlıyoruz. Son hamlem. Eğer bu da işe yaramazsa yapacak hiçbir şey yok. Bu köyü bir daha rahatsız edemeyeceksin. Ah. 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 Buraya karanlıktan geldin ve yine karanlığa döneceksin. Beyaz şimşek saldırısı. Ah. Ah.
Ah, bu bir mucize. Güneş geri döndü.
Ah, sonunda başardı. Ah, tekrar güneşin doğacağını hiç
Aha, başardık.
Sonunda her şey geçti.
düşünmemiştim.
Evet, özgürüz.
Özgürüz, yaşasın!
Ha? Ah, çocuklar bakın. Beşinci taş şimdi yandı.
Bu demektir ki son sınavı da geçtik. Bilmeceye göre hepsini ortadan kaldırmamız gerekiyordu. Yugi'nin cesareti sayesinde bu iş de bitti.
Hey!
Hey, yaşasın!
<laughs>
Seçilmiş kişi yaşasın!
Sonunda özgürüz. Kehanet gerçekleşti.
İlahi varlık çok sağ ol!
Köyümüz yine güvende. Umut ışığı geri döndü. Firavun, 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 Firavun.
Sınav bir liderlik ve karizma sınavıydı. Ve ilahi ejderhanın ve insanların güvenini kazanarak gerçek bir lider olduğunu ispatladın.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim dostum.
Bir harikaydın Yugi.
Zaten başaracağını biliyorduk.
<laughs> Teşekkür ederim çocuklar.
Sana minnettarız. Bizi yıllardır tehdit eden bir düşmanı ortadan kaldırdın.
Hadi canım, ne yaptım ki? Gerçekten. Eh, eh, ha?
Aa Yugi, sana çok teşekkür ederim.
Hey! Bu hiç adil değil. Benim de sevgiye ihtiyacım var.
Ha?
Aa evet, sen de çok yardımcı oldun.
Ha?
Şimdi tek yapmamız gereken bir bilmeceyi çözmek ve sonra gidebilirsiniz.
Bilmece mi? Bir tane daha mı? Ya ya ya.
Şaka yaptım.
<laughs> Çok komik. Artık herkes komedyen mi oldu ne? Bilmecelerden nefret ettiğimi biliyorsunuz.
İyi şanslar.
Hoşçakalın dostlarım.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Yolculuğunuzda iyi şanslar.
Hoşçakalın. İyi şanslar.
Kendinize iyi bakın. Yine bekleriz.
Girdiğim geçidin tam burada olduğunu yemin edebilirim.
Peki nereye gitti?
Burayı tanıyorsam kesin geçmemiz gereken bir sınav daha vardır.
Hiç komik değil dostum. Bilmecelerden hoşlanmam biliyorsunuz. Onlar beni, ben de onları sevmiyorum.
Arkadaşınız haklı. Beş sınavın hepsini geçtiniz ama korkarım buradaki yolculuğumuz henüz tamamlanmadı. Bir göreviniz kaldı. Dünyanıza döndüğünüz zaman piramidin tam tepesine hemen gizli bir çember yerleştirmek zorundasınız. Artık kolyeniz bu kapıyı açabilecek. İçeri girince benim de çok istediğim güce kavuşacaksınız. Dünyayı yönetebilme gücüne.
Evet ama sana söylemiştim. Ben güçle müçle ilgilenmiyorum. Sadece eve dönmek istiyorum.
Biliyorum ama dışarıda böyle bir gücün peşinde olan biri var.
Aa, Doktor Brisbane.
Bu bir şey değiştirmez. Yani sen Büyük Alexander olduğunu söylemiştin.
Dur biraz ahbap. Bu Doktor Brisbane'in adı Alex. Bu Büyük Alexander'ın kısaltılmış hali olabilir.
Dur bir saniye. Yani Alex gerçek büyük Alexander mı yoksa ya da ya da bu herif büyük olmayan sadece bir sahtekar mı?
Hiçbiri.
Ha?
Doktor Brisbane bir zamanlar benim meslektaşımdı.
Ha?
Ve bu adamla büyük benzerlik taşımasına rağmen ikisinin aynı kişi olmadığına sizi temin ederim.
Korkarım söyledikleriniz kısmen doğru Doktor Muto. Sizin meslektaşınız karanlık olan yarım tarafından yönetiliyor.
Aa, karanlık olan yarım da ne demek?
O eski Mısır kolyesini boynuma taktığım andan itibaren ruhum iki parçaya bölündü.
Devam et lütfen.
Şeytani yarım o piramitte kilitliyken ben de bu dünyaya kısılıp kaldım. Ama Doktor Muto'nun Profesör Alex Brisbane, yani benim öz torunumla birlikte oraya girdiği an serbest kaldı. Karanlık yarım Doktor Brisbane'i kontrol altına aldı ve asla başaramadığı gücü serbest bırakmanız için sizi buraya gönderdi. O elde etmeden önce o gücü siz almalısınız. Ya da o gücü dünyanızı ele geçirmek için kullanacak.
Hayır, bunu yapamaz.
O kolyeden gözünüzü ayırmayın. Onu kim takarsa gerçek güce giden anahtarı taşımış olur. Ve geri döndüğünüzde karanlık yarım onu almak için sizi bekliyor olacak.
Anlıyorum. O zaman o şeytan bizi kandırarak bu oyuna soktu. Bu kolyeyi almanın tek yolunun bu olduğunu biliyordu.
Ve haklıydı. O yüzden onu durduracak bir plan yapmalıyız.
Doğru. Alexandra'ya göre tek yapmamız gereken konsantre olmak. Pekala, piramidi düşünün.
Evet, gördüklerime bakılırsa sanırım geri döndük.
Evet, haklı.
Öyle görünüyor ama emin olmanın tek yolu var. Gerçek dünyaya geri döndük ve ne demek istediğimi biliyorsun değil mi?
Evet, Geri döndük, geri döndük.
evet.
Hey. Gerçek dünyaya geri döndük.
Ejderhalar veya
Planımız işe yaradı. Bedenini bir araç gibi kullanarak dünyanıza girme şansım oldu.
Yardımcı olduysam ne mutlu. Artık Doktor Brisbane bulur bulmaz diğer yarınızla birleştirebilirsiniz.
Merhaba, Doktor Muto, geri döndünüz.
Ha?
İyi olduğunuza gerçekten sevindim. E, kaybolduğunuzdan beri sizin için endişelenmeye başlamıştım efendim.
Endişelenmene gerek yok. Çünkü hepimiz tek parça dönmeyi başardık.
Bunun için şükürler olsun.
<laughs>
Çünkü eğer başınıza bir şey gelseydi bir daha asla kendimi affetmeyecektim efendim.
Oh, lütfen. Bütün bunları nereden bilecektin ki? Alexander, dostumun şeytani bir güç tarafından tutsak edildiğinden emin misin?
Peki bir şey bulabildiniz mi?
<laughs>
Yani öbür dünyaya geçtikten sonra gözünüze ilginç bir şeyler çarptı mı?
Oh, ne gibi? Yani orada bulmam gereken bir şeyler mi vardı?
Bilmiyorum. Belki tarihi bir şey falan getirmişsinizdir diye düşündüm efendim.
Hiç şüphem yok. Bu adam karanlık yarım tarafından kontrol ediliyor.
Evet, o kolyenin peşinde görünüyor. Onu oyalarken siz de onunla birleşebilirsiniz. Tarihi bir parça mı? Bir düşüneyim. Hafızam eskisi kadar kuvvetli değil. Oh, dur biraz.
Ha?
Sanırım senin kastettiğin şeyi buldum. İstediğin şey bu muydu?
Ah, evet. İstediğim şey tam olarak buydu. <laughs>
Şimdi.
Bunca yıldan sonra sonunda seni yakaladım. Şimdi benimle yeniden bir olmak için birleş.
Doktor Brisbane, iyi misiniz acaba?
Evet, iyiyim. Aslında çok uzun zamandır hissetmediğim kadar iyi hissediyorum.
<laughs>
Bu çok iyi. Hepimiz bu işi atlattık.
Şimdi geri getirdiğiniz garip nesneye bir bakalım.
Ah, hayır büyük baba, bu bir oyun.
Sen Alex değilsin.
Çok haklısın. <laughs> Gördüğün gibi iyi tarafım aynı zamanda aptal tarafım. Ben olmadan dünyanın yarısını bile ele geçiremezdi.
Onu durdurmak zorundayız.
Artık yüzyıllar önce başladığım şeyi bitirme zamanı geldi. <laughs>
Bir hata yapıyorsun. Son seferinden bir ders almadın mı ha? İstediğin güç bize ait değil, anladın mı?
Beni artık son kez engelliyorsun.
O şeyi alıp buradan kaçamayacaksın. Şimdi kolyeyi bize geri ver. Yakalayın onu. O odaya girmesine izin veremeyiz.
Bu kapıya yüzlerce kez baktım durdum. Ama bu kez anahtarı bende. Sonunda başardım. Evet, sonunda başardım.
Dur!
Hey ahbap, bu şey için çok çalıştık. Aa, aa, aa. Aa.
Yakaladım.
Aa, aa, aa,
Seni yakaladım.
Hayır, bırakın gideyim. Beni kaderimden mahrum edemezsiniz.
aa, aa,
Sakın düşürme.
aa, aa.
Neredeyiz biz? Ha? Şuraya bakın çocuklar. Ah!
Seni tanıyorum. Sen piramidi yapan kişisin.
Bu Şadi.
Ama burada ne işi var?